Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de yeni evdeyiz. Arkadaşlar yeni araba aldım. Bir de yeni bir ayar buldum arkadaşlar. Şuradan hızlanıyormuş. Ben aslında ben aslında yavaş modundaymışım. Hızlandırdım arabamı arkadaşlar. üç yüz kırk yedi'den gidiyor arabam.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar geçin Deniz, Deniz geçenlerde bu ilk ne yazıyor ya? Demiş ben video çekeceğim demiş. Aksilik oldu arkadaşlar, videomuzu çekemedik. Bugüne kısmet oldu çekmek video. Bu ne yazdı? Bu ne yazdı? Ne yazdı?
Yarış.
Raca yazdı, Pay yazdı. Ne diyor lan bu?
Hayır diyorum ben.
Ee,
Race demek, race demek, race demek yarış demek. İngiliz adam.
evet. Selam dur. Ya yarış yerine diyor ya. Raca yarış yeri vardı ya. Dragon biraz daha şeyi. Bir dakika. Ben
Arkadaşlar merhaba dedim.
İyi. Hmm.
Hay kardeşim.
Ne yazacak acaba ya? Benim İngilizcem gıt. Raca'yı bilmiyor ya ben.
Yarış işte ya.
Nereden gördün bunu?
Bilirim ben bro.
Bunun kafasında hindi var.
Ha.
Ne yazıyor bu adam ya arkadaşlar? Arkadaş ne yazıyor? Uzun bir şey yazıyor herhalde. Bu benim araba değil mi lan?
Kardeşim arabanı çıkart bakayım.
Benim araba lan bu. Benim arabanın aynısı bu. Siyah sadece.
O zaman benim araba onun arabasından daha hızlı.
Ben bir arabamın rengini değiştireyim.
Ben gidiyorum.
La bekle la. Rengini değiştirelim geliriz. Bekle bir rengini değiştireceğiz.
Ben köprünün altındayım kanka.
Bekle tamam. Tamam geliyorum. Arabamın rengi gri oldu. Açık gri.
Azıcık hızlı gel.
Bir de dün güncelleme geldi arkadaşlar. Ben güncellemeyi daha da sökemedim. Bir tane araba geldi, bir tane yerde geldi. Ayarlardan bir mod gelmiş. Bunu sökemedim. Bir de para verme geldi Deniz.
Aynen.
Bağış yapıyoruz. Ayarlara git bakayım.
Arkadaşlar aynen bağış yapabiliyoruz. Ben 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 Ayşenil Ayşenil ben seni ben seni bin beş beş bin T L ile bağış yapacaktım ama oyunda
Sana para. Sessiz ol, sessiz ol. Tamam. Tamam, tamam.
yapamadım.
Biraz sessiz konuş. Çok bağırdın ya. Bir dakika ben bir yapayım da.
Gel.
Dur bakayım on lira vereyim mi Deniz sana? Ben de bağışı çözemedim ben bağışı.
Olur.
Sen neredesin? Yanımda mısın daha?
Ha.
Ben bağışı çözemedim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çözdüm.
Nasıl gönderiliyor?
Bak ayarlar ayarları.
Tamam bağışladım bağışladım.
Evet arkadaşlar.
Geldi mi para bir lira?
Aynen. Bir, bir T L mi verdin lan?
Geldi mi bir lira? He. Bak ben bir daha şimdi sen bana bağış at bakayım. bir lira yine. Bakalım gelecek mi? Ben ilk oyuna girdim dün. on lira bağış attım herkese. Hayırına.
Ben atmadın ya.
Sen dün yoktun sen. Lira attım sana. Hadi at bakayım bana bağış.
Bir lira elli. elli bin, elli binden fazla paranız bağışlayamazsınız.
Ben bir milyon bağışlasam ne olur?
Ben sana
Bağışla gari oyun hadi. Hadi yarım saat.
ben seni bir T L bağışlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bağış gelmedi ya. Ha geldi geldi on bir bin oldu. Param on bir bin oldu. Ben bir de on lira atayım bakalım kaç para olacak. Şu anda para kaç senin? Bir dakika.
En fazla alsana ya.
Oğlum bu adamla bir yarış yapalım mı? Oğlum geri gel.
Lan sen kimsin? Bir de bizden yarış teklif istiyor.
Oğlum gel.
Abi benim araba azıcık
Oğlum gel gel. Abi ben bastım gittim.
azıcık yavaş hızlanıyor benimki.
Aa adamı geçtim.
Ben çarptım ya. Abiciğim. Çarptım ben.
Adam benim çok geriden ardında kaldı. Geçtim ya. Arkadaşlar benim yüzümü görmek istiyorsanız elli bin abone olmanız lazım.
Evet arkadaşlar.
Deniz'in zaten yüzü belli. Deniz sen bu musun?
He.
Geri arabayla geçtim yanından bak.
Arkadaşlar ben zaten
Hadi bakalım sahilde görüşürüz.
ben şu an kaçıncıyım aga? İkinci miyim?
TikTok çekiyordu ya eskiden Deniz bu kararda. Ben buna karar aldık biz iki kişi. Bunun normal oyun videosu ve normal video çekmeye çalışacağız.
Arkadaşlar ben
Çalışacağız artık. Hadi sen devam et. Ama ben yüzümü göstermeyeceğim.
Arkadaşlar ben de drift atıyorum.
Ben yüzümü göstermeyeceğim. Kamera bende olacak.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bir de o konuşan arkadaşımızın adı Ayşenil.
Konuş. Adımı niye söylüyorsun? Soru cevap videosunu söylerdik zaten. Senin adını da bilmiyorlar tabii. Aa, kanalın adı zaten biliyorlar kanalın adını.
Deniz.
Ee, şey olur. O zaman şeylerimizi açıklarız sonra.
Ama yüzünü açıklam ama ama yüzünü açıklamam için ilk önce abone lazım.
Ha, bu arada ben senin için evet. beş yüz bin.
elli bin pardon. Şey Deniz, bir milyon abone olursak ne yapacağım biliyor musun? Yaşlarımızı söyleyeceğim. elli binde yüzüm. Ya bir milyon da yüzümüzü göstereyim. Şey öbürkü türlü elli binde şeyimizi gö- ne kendimizi tanıtacağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar az önce az önce attığım iki drift için bir abone arkadaşlar. yüz abone yapıyor arkadaşlar.
Ne güzel.
altıncı dakikadayız kanka.
Ben dün sinir oldum bak. Adam test etmeden kodları, hani para kodu e, kod veriyor. Ben çok sinir oldum. Gittim iki kez kod yazdım bak. O kadar kod yazdım ama e, yine de şey yaptı. Evimizin şeyi gelmedi yani. Adam yalan yalan yanlış şeyler yaptı yani. Ben buradan bunu söyleyeyim. Sen neredesin Deniz?
Kanka ben bayağı bir uzaklardayım. Ben C'de ben C'de dört kere dört kere dört kere drift attım be.
Adamı buldum ha, şey
Bir sürü kez drift atmışımdır.
Deniz deniz sahiline gel de oraya gel. Sahile buluşalım. Kanka ben yerime geçtim.
Kanka bildiğin gibi benim benim mekan sahilinin önünde.
Ya. Evet.
Bizim benim mekanda başladık zaten. Sen benim mekanına gel.
Ha. Neresi senin mekan ya? Ooo!
Sahil.
Bu, bu yanımda olsaydı bu sahneyi görmeliydiniz. Ne oldu biliyor musun? Böyle üç kez döndüm. Böyle böyle. Ondan sonra suyun içine düştüm.
Vallahi ben mekanıma geldim. Suyun karşısına gel, suyun karşısına.
Ben oradayım ben zaten, suyun içine düştüm ya. Üç kez takla attım, sonra suyun içine girdim.
Köprünün karşısında benim benim mekan. Kırmızı, sen zaten benim arabayı biliyorsun.
Geldim.
He gördün.
Şey, gündüz ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne oldu kanka?
Sen de biliyorsun ya. Ben açıklıyorum. Hani ben havada kaldı ya.
Evet.
Şimdi biz böyle gidiyorduk. Tekerler böyle yan kaldı. Bildiğimiz yan kaldı arkadaşlar. Arabanın böyle iki tekerleği havada kaldı. Öyle kaldık. Öyle yürüyorduk bir de ama yavaş gidiyorduk. Bakayım sen ne yapıyorsun? Biraz sen ya. Ama çok zor sürülüyor bu ya telefonda. Camını niye tamir ettirmiyorsun?
Sesin yankılanıyor, yansıtıyor kanka. Arkadaşlar bir de benim telefonun camı kırıldı. Arkadaşımla oynayacakken düşürdüm.
Buradan geçsene ya.
Ne?
Dükkanda üstüne düşmüş telefon kırılmış. Hepsi bunun yüzünden. Telefonun üstüne düşmüş.
Oğlum ayağım kaydı lan. Benim bir suçum yok.
Telefon ne yapıyordu o arada senin elinde?
Kapalı duruyordu.
Neredesin sen? Heh.
Sen nereye gittin?
Arkandaydım. Arkadaşlar biz yarışa giriyoruz. Bunun arabası benim benimkinden daha hızlı. Ama iki bak. Şu üç tane, dört tane, beş tane en az yarışı yaptık. Hep kişi. Böyle altı yedi kişi vardı. Hep beşinci oldu arkadaşlar. Ben ikinci, üçüncü, birinci, dördüncü.
Arkadaşlar Aşiri'nin arabası iki yüz otuz dokuzdan ay üç yüz otuz dokuzdan gidiyor.
Bunlardan biri.
Benimki üç yüz kırk ay, üç yüz kırk yedi ile gidiyor ama ben yine de.
Hep sonuncu kalıyor arkadaşlar, sonuncu. Beşlerde. Bak yedi kişi geliyorsa iki kişi geçmiyor. Onlar da biliyorum ben bir tanesini de. Bir tane serçe araba vardı ya. Göstereyim mi arabayı? Şeye tıklasana. Şey pazara tıkla. Markete ya, şopa şopa. Pazara diyorum gari. Şu arabadır.
Evet arkadaşlar.
Şu araba. Gruba girip de katıl alınıyormuş bu. Hmm. Ya bu araba ya da şu arabada, bir dakika göstereceğim şimdi. Oğlum ne yanıyor lan bu arabanın şeyi de olabilir. Kırmızı, bir de bu arabanın. Ha bu araba. Bu. Nereye gitti lan o? Ne yanıyor lan bu? Ha bu bu. Bu işte. Bu arabaydı. Bir tanesi buydu. Bir tanesi de normal şeylerden biriydi.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir tanesi de buydu. yüz doksan dokuzdan iki yüz dörde yenildik arkadaşlar. üç yüz kırk yedi ile. Adamlar birinci oldu, biz sonuncu olduk.
üç yüz dokuzda da yenildin sen.
Ne?
Ama bir tane beni hep geçen vardı ya. Hani bir tane Lamborghini işte, o çok kötüydü ya. O yedi bin yedi milyon yine.
Aynen.
En az yedi milyon ya. Dur bakayım bir parasını. Dur şurada yanında. beş milyonmuş. beş milyon dolar. Bir Lamborghini fiyatı. Onu alacağım, git Lamborghini al ya. Ay Bugatti. Bugatti diyorum. Bak Bugatti diyorum yedi bin. O beş. Bugatti'nin klasiği evet işte yedi milyon.
yedi milyondur.
O beş milyon. Ama Bugatti'nin klasiği beş milyon aslında. Git Bugatti al onu alacağını.
Aynen arkadaşlar. Bugatti kaçta gidiyor bir de?
Ya Bugatti çok güzel.
Aynen.
En sonki var ya, en sonki çok pahalı. Ee, bir de şey söyleyemem. Ee, bayağı bir hızlı gidiyor. Ee, dört yüz kaç gidiyor? dört yüz. Zaten en sonlardan tek o var hızlı olan. Bak Robux'suz tek hızlı o artık. En hızlısı o.
Aynen arkadaşlar bu. dört yüz elli üçten gidiyor kanka.
dört yüz elli üç mü gidiyormuş?
He.
Bakayım dur.
Alayım mı ben onu?
Tor Todara.
Demin bizimle yarış.
sekiz milyonla. Sen nereye alıyorsun?
Hakikaten.
sekiz milyon o.
Ee, aa, Bugatti Davron. Davron'un bir üstüymüş lan. Elektrik herhalde.
Aynen. Bugatti dört yüz'e gidiyormuş.
Kaç dakika oldu?
Ee, bakayım.
Şarj var mı?
on iki.
on iki dakika. Şarj var mı telefon?
Azıcık.
Kaç dakika kaldı?
Ha bak.
Bir dakika geliyorum. Bir dakika göster. Oğlum bitir videoyu hadi. Hadi bitir.
Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Şarjım çok az kaldı bak.
Bir, bir şarj bir. Bir bile değil sıfır. Hadi.
Arkadaşlar ben görüşürüz. Bunun part üçünü çekerim bu.
İki, iki, birini çektik daha ya.
Part ikisini çekerim arkadaşlar. Part part olarak yayınlayacağım. Görüşürüz. Bay bay.